Miyomlar kadınlarda düşük sebebi olabilir, ciddi kansızlık sebebi olabilir, gebelikte erken doğuma neden olabilir ve gebeliği engelleyebilirler.
Kadınlar için büyük risk oluşturan miyomların tedavisinde artık yeni yöntemler kullanılıyor. Miyom, rahmin kas dokusunda oluşan bir çeşit tümör. 20'li 30'lu yaşlarda her 5 kadından birinde görülüyor. 40-50 yaş civarında bu oran artıyor ve her 3 kadından ikisinde miyoma rastlanıyor.
Genetik faktörler özellikle annenizde, teyzenizde, yakınlarınızda varsa, yine burada tabii ırk faktörü de etkili. Özellikle siyah ırkta biraz daha fazla görüyoruz. Ama esas oluşum sebebi östrojen bağımlı tümörler. Miyomların boyutu da menopoz sonrası mesela küçülmekte.
Tedavi edilmemesi halinde miyomlar ciddi risklere sebep oluyor. Miyom tedavisi ise duruma göre değişiyor. Miyom kadınlarda en sık görülen hastalıklardan biri. Miyom hastalığının riski yüksek, tedavi yöntemi çeşitli. Tedavide en son kullanılan yöntemlerse histeroskopik ve laparoskopik yöntemler.
Miyomun lokalizasyonuna bağlı olmakla birlikte cerrahi teknik olarak kapalı teknikler, rahim içinde gebeliğe de engel olup kanama yaratan submüköz ya da tip 0 dediğimiz miyomlarda histeroskopik morselasyonla günübirlik hastaneye yatmadan yapılan tedaviler en popüler tedaviler. Yine laparoskopik kapalı cerrahi ile günü bir gün hastanede yatarak hasta dostu tedaviler günümüzde miyom tedavilerinde kesin cerrahi tedaviler.